Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir oyun tanıtacağız. Bu Super Bear adında bu oyun. Şimdi en başta bizi böyle eğitiyor. Ne bileyim, kalp almalarını falan sağlıyor. Burada iki A, burada da B A yapacağız. Oo, bakın çok iyi uçtuk ha. Ve yanımda da kardeşim Fatma var.
Merhaba.
Ve diğer yanımda da kardeşim Ali olacak.
Merhaba.
Şimdi böyle bloğu tutmasını öğretiyor. Sonrasında bloğu bırak ve göbek saldırısı yap diyor. Ve arkadaşlar burada minicik bir çantamız var. Woohoo! Evet arkadaşlar, konuşuyoruz şu anda. Evet, konuştuk konuştuk bir şeyler diyor işte, anlamadım. Evet, bize gideceğimiz yerlerden falan bahsediyor. Ve haritanın tamamını göstererek başlıyoruz.
Yaşasın.
Woohoo! Tamamdır arkadaşlar. İlk önce bir yerlere gitmemiz lazım ki burada mor ballar görüyorsunuz. Bu mor ballar arılar üretiyormuş bunu. Ama ayıların etkilenmediğini öğrenince ayıları komplement hapsetmişler. Biz de onlar, biz de o ayıları kurtarmak için bu köylere, biyomlara falan gideceğiz. Yani yani böyle kişileri kurtardıkça yeni yerler açılmaya başlayacak. Evet, bakalım ilk kişimiz ne? Şimdi siz gelmeden önce ben bu oyunu birazcık test etmiştim. Yani birazcık ustayım. Ama ama bu oyunda gizli yerler var. Evet arkadaşlar, gizli yerler var. Mesela birincisini gösterelim. Evet arkadaşlar. Evet, vay, bu çok sıcak diyor çantamız. Gerçekten sıcakmış ha. Evet arkadaşlar, birinci gizli yerimiz burada. Görüyorsunuz burada bir yer var. Hemen çıkalım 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 çıkalım. Arkadaşlar bu oyunda su saya nefes alma sayacınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa yoksa boğularak ölebiliyorsunuz ve evet arkadaşlar, ilk kişimizi kurtardık. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, hop. Evet arkadaşlar, soracağınız şeyler vardır biliyorum. Böyle yüksekten düşünce hasar alıyor musun diye sorduranlarınız olacaktır. Yüksekten düşünce hasar almıyoruz. O kadarını belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, buradan da uçtuk. Evet, buradan da tutun. Evet arkadaşlar, bazen yetişemediğimiz yerler oluyor. Oraya da tutunabiliyoruz. Mesela bak, bakın tutunduk. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Burada paralar falan var. Evet arkadaşlar, buradaki dönemeçli şeyi yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar bu oyunda. Hemencik buraya geliyorsunuz. Buradan da iki A'ya basıp tutunup çekiyorsunuz ve Bir bakın buradasınız. Şimdi tek yapmanız gereken buradan buna, buradan buna atlayıp buradan da oraya atlamak ki ben beceremedim az önce. Tamam. Şimdi arkadaşlarım buradan oraya dönence, dönene kadar bırak bakacağız, duracağız. Şimdi hop iki A ve bir B. Tamamdır arkadaşlar, kurtardık. Evet, daha kurtaracak kişi yok mu? Tabii ki de bir sürü kurtarmamız gereken kişi var. Ki en zorlardan bir tanesi şurada. Bakın arı var. Arılar bize uçarak saldırıyorlar ve biz onlara vuruyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki parayı alarak başlıyoruz. Bu yeşilleri, bu mavileri, bu da kırmızıları ateşliyor. Buradan biri bize vurmazsa topu gönderdiğimiz anda topu gönderdiğimiz anda buradan buradan yeşile çöküp buradan buna çöküp, evet arkadaşlar yanlış yaptık. O yüzden en baştan yeniden yapıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Topu gönderiyoruz. Yeşile çöküyoruz. Maviye çöküyoruz ve kırmızıya çöküyoruz. Evet arkadaşlar, oradan da anahtar bize geliyor ve bunu da bunu da kurtarıyoruz arkadaşlar. Böyle birkaç kişi kurtardıktan sonra bir yer açılacak arkadaşlar ki e, orası da birazcık zorlu, onu bahsetmiş olayım. Gördüğünüz gibi üç kişi kurtardık ve üç kişi kurtardığımızda açılan bir yer var. Hemen oraya gideceğiz. Ama önce yanımda olan kardeşim Fatma'dan bir şey öğrenmem lazım. Şu şelalenin içindeki tünel vardı ya, o neredeydi?
O neredeydi? Bak o şelalenin tünel şuradaki şelaledeydi.
Ha tamamdır. Onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları göbek saldırısı yaparak bir öldürüyoruz ve diğerinden de kaçıyoruz. Bu dikenler size can hasarı veriyor, o yüzden değmemeye dikkat etmelisiniz. Bu arada oyun sizi buralarda birazcık zorlayabilir. Sıkıntı etmeyin. B A kombinasyonlarıyla ya da A B kombinasyonlarıyla rahatça geçebiliyorsunuz. Veya B veya A harfleriyle kolayca geçilebiliyor yani. Evet arkadaşlar, bir can kalp yedik. Yani bir kalp can hasarı yedik. Güm. Bir dakika. Vuramadık arkadaşlar. O yüzden au arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Bize vurmamasını sağlamalıyız. Yes, tamamdır, vurduk.
Galiba.
Şimdi arkadaşlarım, kardeşimden kardeşimden aldığım tavsiyeyi dinleyerek şuradaki arıya yakalanmadan kalbi almam lazım. Kalbi aldık ve suya girdik arkadaşlar. O aralar suya girdiklerinde ölüyorlar arkadaşlar. Ki öldü galiba. Evet, ölmüş.
Şimdi arkadaşlarım burada yapmamız gereken çok basit. Teraziyi dengelememiz lazım. Bu yüzden de buradaki ağırlığı alacağız ki bu ağırlık bizden çok daha ağır. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi bu ağırlığı aldık. Buraya getirdik, tamam mı? Buranın üstüne kendisi koyuyor. Biz de buradan gidiyoruz, zıplıyoruz, anahtarı alıyoruz, aşağı iniyoruz ve kurtarıyoruz. Böyle bazı kişileri kurtararak yeni bölümler açabiliyorsunuz ve bakın şurada da bir yer var. Hemencik gidelim oraya da. Bunun anahtarı çok basit. Bir iki zıplamada gidebiliyorsunuz. Güm diye kurtarıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi de size o şelalenin altındaki zor olan yeri göstereceğim. Ki benim için çok kolaydı. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar zıplaya zıplaya gidiyoruz. Zıplaya zıplaya gidiyoruz ve aşağıya doğru iniyoruz. Fat Fatmacığım bu şelalede miydi? Yoksa bir alttakinde miydi?
Bak bu bir altın, bir altındakiydi.
Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Kardeşimden öğrendim ve buraya geldik. Evet arkadaşlar hemen buradan böyle zıplamalısınız ve buradan da böyle zıplamalısınız. Ama ben az öncekini pek beceremediğim için evet arkadaşlar burada birazcık bekleyeceğiz. Tamamdır. Şimdi zıpladık mı tamamdır arkadaşlar. Hemencik şuradan şöyle zıplıyoruz. Bunun geriye çekilmesini ve onların açılmasını bekleyeceğim. Hemencik buradan böyle ve buradan da böyle zıplayıp anahtarını alıp bunu da kurtarabiliyorsunuz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar şimdi yeni yerlerin açılmış olması lazım. Bu yüzden kendinizi öldürtebilirsiniz.
Ama bu, bu oyunda bazı bob, bob,
Bu bosslar
Bosslar var.
bosslar var, var.
var.
Evet arkadaşlar ve böyle gizli çıkartmalar var. Böyle çıkartmalar bulduğunuz zaman gizli çıkartma bulundu diye bir başarım veriyor size. Ve ve yani başarım kazanmış <laughs> oluyorsunuz. Başka bir şey yaramıyor o başarımlar.
Şimdi sıra boss'a geldi.
Evet, boss'u öldürmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Çünkü boss'u öldürünce bir kişi daha kurtarıyoruz.
Boss'un yanına gideceğiz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar boss'u öldürünce bir kişi daha kurtarabiliyoruz.
Ama boss'lar da çok zor.
Evet arkadaşlar boss'lar çok zor. Ben siz gelmeden önce yani birkaç tane boss test etmiştim. Ama dünyamı sıfırlayıp yeniden size tanıtmak için bu oyunu oynuyorum arkadaşlarım. En sonki boss çok zorlu. Onu size hemencik belirteyim. Bu arada buradakiler yeniden doğmuş. Onun e, onun bir döngüsü var arkadaşlar. Her e, bilmem kaç dakikada bir yeniden doğuyorlar herhalde. Neyse arkadaşlarım burada iki tane yedek kalp var. Buraya gelirken bir kalp kalırsak diye. Evet arkadaşlar atlıyoruz. Ve birinin üstüne zıplıyoruz. Bu onu hiç mutlu
Aa, bu kim ya?
Bu
etmiyor.
Golem mi?
arkadaşlar kop
Kaplumbağa golemi.
kulemi arkadaşlar bu.
Bunu kurtarmamız gerekiyormuş.
Evet.
Açıkça anlattı.
Evet arkadaşlar çok açıkça anlattı.
Arkadaşlar bu, bu dönerken ondan kaçmanız gerekiyor.
Evet.
Şu an vurabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar vurabilirsiniz böyle.
Şu an.
Ve yeniden kaçmanız gerek.
Ama ama kaç
Kaçın arkadaşlar, kaçın. Böyle kaçmamız gerek.
Eğer kaçmazsınız arkadaşlar böyle.
Böyle kalp hasar yiyorsunuz.
Eğer kalbinizi.
Böyle çok zor arkadaşlar.
Kalbiniz bitirerse de ölüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden öncelikle ben şuradaki kalbi bir kapmak istiyorum. Hop kaptık, kaçtık, hop kaptık, kaçtık, hop kapamadık, kaçamadık.
Ay.
Tamamdır arkadaşlar.
Ama hasarı vurursan öldüreceksin.
Tamamdır arkadaşlar.
Ha, kalbi al, kalbi al.
Doğru, kalbi alalım, kalbi alalım. Alamadık. Neyse arkadaşlar.
Neyse sonra alırsın.
Neyse arkadaşlarım.
Şimdi al şimdi.
Şimdi kalplerimizi alabiliyoruz doğru düzgün çünkü kamera direkt o kaplumbağaya dönük değil. Şimdi arkadaşlarım kalplerimizi aldık. Gidiyoruz ve bu kaplumbağanın üstünden akırı güm diye arkadaşlarımızı kurtarıyoruz.
Şimdi baş.
Şimdi arkadaşlarım başa döneceğiz ki e, yukarıya çıkacağız yani. Yukarı çıkmanın yolu da buradaki portaldır arkadaşlarım. Hemen döndük. Evet, şimdi kendimizi öldürtebiliriz çünkü yeni yerler açıldı. Şimdi kendimizi neye öldürsek? Arıya mı öldürsek? Şuradaki uçan,
Şuradaki şeyleri öldür ya.
şuradaki şeylere mi öldürsek?
Hı hı, aynen.
Tamamdır, onları öldürtelim. Evet arkadaşlar, kıpırdayabiliyorsunuz ya da ayak saldırısı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayak saldırısını da şöyle belirtelim ve ölelim. Tamamdır arkadaşlar, burada bilerek öldük çünkü yeni yerler açıldı. Evet arkadaşlar, yarışma dünyası açıldı bir tane. Ve Kar Vadisi açıldı bir tane. Hemen onları da size tanıtacağız. Önce hangisini tanıtalım?
Önce yarışma dünyası bence.
Fat Ali'cim, sence hangisini tanıtalım ilk önce?
Oy. Yarış dünyası.
Tamamdır arkadaşlar. Üçümüzün de ortak fikriyle yarışma dünyasını sizlere tanıtıyoruz. Tanıtmak için yolculuğa çıkıyoruz. Evet arkadaşlarım, şu anda kaç dakika falan, kaç dakika oldu? Yani video başlayalı onu onu bilmiyorum ama yani bize bol şans. Şimdi arkadaşlarım, burada yarışma türlerimiz var. Böyle döngü var. Hemen döngüyü bir deneyelim. Evet. Kardeşlerim de bu oyunu test ettiler. Yani
Evet, çok güzel bir oyun.
Evet, çok güzel bir oyun ama bu bu döngüde çok dikkat edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bazen yapamıyorsunuz. Tam
evet arkadaşlar.
Yapmanız.
ortadaki şeye basmanız lazım yoksa olmuyor.
Evet arkadaşlarım. Şimdi kardeşlerimin dediği tam ortaya basmamız gereken yere geleceğiz.
Oh.
Ve onun için bizim ortayı tutturmamız lazım. Bir dakika arkadaşlarım. Hemen şöyle dönelim ve hayır, tam ortayı tutturamadık arkadaşlarım. Hemen geri gidiyoruz arkadaşlar. Hemen geri gidiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi öne doğru döndürelim aracımızı. Öne doğru dön.
Öne doğru dönük zaten.
Ha, tamamdır. Tamam o zaman arkadaşlarım hemencik ortaya doğru yola çıkıyorum. Ortayı tutturduk.
Ve hızlıca dönüyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlarım dönemedik, düştük.
<laughs> Arkadaşlar bazıları
Dönemedik arkadaşlar.
Bir de
bunu
Evet arkadaşlar.
platform
yapamıyor.
Evet arkadaşlarım.
parkuru.
Platform parkuru.
Evet arkadaşlar, bu parkur e, yani çok kolay ama bazı yerlerde zorlaşıyor.
Çok kolay.
O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Yani gittikçe zorlaşıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce yedi tane kişi kurtardık ve iki tane yeni dünya açtık. Yeni yer açtık. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bu oyunu daha sonrasında tanıtmaya devam edeceğiz. Sizlere iyi günler diliyorum. Yani iyi akşamlar diliyorum. Her hangi zamanda izliyorsanız bunu ona göre zamanlar diliyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.